Merhaba Tamindir ziyaretçileri, ben Tamindir editörlerinden Yiğit. Bugün bir rehber videomuzda daha karşınızdayız. Bugün bahsedeceğimiz konu Yandex Browser, Browser'ın nasıl kurulabileceği. Bildiğiniz gibi Yandex ülkemize yakın zamanda giriş yaptı ve sadece bir arama motoru olmanın yanında harita uygulamalarından tutun da internet tarayıcısına kadar pek çok hizmet sunuyor. Yandex Browser da bunlardan bir tanesi ve kullandığı Chromium altyapısıyla en iyi internet tarayıcılardan birisi olma, olmaya devam ediyor bence. Ee, Yandex Browser'ın e, kurulumunu yapmak için tabii ki öncelikle bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Tamindir nokta com'a girdikten sonra arama bölümüne Yandex Browser yazıp Enter'a bastığınızda görebileceğiniz gibi karşınıza hem Mac hem de normal Windows sürümünün programları geliyor. Benim şu an kullandığım bilgisayar Windows olduğu için birinciyi kullanacağım. Eğer Mac bir bilgisayara sahipseniz Mac için Yandex İnternet Tarayıcısı bölümündeki kısmı kullanabilirsiniz. Yandex Browser'a giriş yaptıktan sonra burada gördüğünüz hemen indir butonuna bastığınızda şu anda görebileceğiniz gibi alt kısımda program açıldı. Ben zaten önceden indirdiğim için otuz megabaytı beklemeyelim diye bunu şimdi iptal ediyorum. İndirilenler kısmında önceden indirdiğim Yandex Browser görebilirsiniz. Bu indirdiğimiz dosyaya tıklıyoruz kurulumu başlatmak için. Karşımıza hemen Yandex aramasına sahip hızlı tarayıcı ve kullanım sözleşmesi geliyor. Buradaki ayarlara e, dokunmuyorum. Eğer bir değişiklik yapmak isterseniz tıkları kaldırabilirsiniz. Bunlar varsayılan tarayıcı yapma ve anonim olarak istatistik gönderme. Bunlar pek de e, zarara dokunacak şeyler değil zaten. Kullanmaya başla butonuna bastığım zaman Yandex Browser e, kısa bir süre bizi bekletecek. Burada e, sisteme kurulumunu gerçekleştiriyor. Bu kısa bekleme süresinin ardından karşımıza şu anda kullandığımız internet tarayıcısındaki bilgilerin çekilmesi için, Yandex Browser'a aktarılması için kullanılacak olan menü gelecek. Burada kurulum sırasında bir miktar bekleme zaten normal. Şu anda Yandex Browser sistemimize kuruluyor. Evet, kurulum bitti sayılır. Şu anda hala arka planda evet işlemler devam ederken Google Chrome tarayıcısı ayarları diyor. Ayarları Yandex Browser'a aktarmak için tarayıcıyı kapat ve aktar. Yani şu anda arkada gördüğünüz Google Chrome e, kapatılacak ve bunda bulunan ayarlar Yandex Browser'a aktarılacak. Tarayıcı kapat ve aktar dediğimiz zaman gördüğünüz gibi kapatıldı Google Chrome. Şu anda ayarların aktarılmasını Yandex Browser sürdürüyor. E, aktarma işlemi bittiğinde otomatik olarak e, açılacak. Evet, bir onay penceresi geldi. Onay penceresini onayladıktan sonra evet Görebildiğiniz gibi şu anda ekrana yeniden görüntüyü alıyorum Yandex penceresini. Evet. Şu anda program açık ve e, hoş geldiniz sayfasıyla bizi karşıladı. E, eğer az önceki adımda e, ayarların içe aktarılması bölümünü atladıysanız e, daha sonradan da içeri alma e, imkanınız var. Üst tarafta gördüğünüz Yandex Browser kişiselleştir bölümüne tıkladıktan sonra burada favoriler kısmını göreceksiniz. Burada daha sonra da görebildiğiniz gibi favorileri ve ayarları içe aktar bölümü yer alıyor. Bu butona bastığım zaman karşıma e, Yandex ayarlar sayfası gelecek. Bu ayarlar sayfasında e, tarayıcınızın diğer evet tarayıcılardan içe aktarabileceği ayarlar geliyor. Burada Google Chrome kullanıyorsanız önceden ondaki ayarları, Microsoft Internet Explorer varsa onunla ve Mozilla Firefox varsa onda kullandığınız aşağıdaki öğeleri aktarabilirsiniz. Bunlar arasında tarama geçmişinden tutun da şifrelere, arama motorlarına, sekmelere kadar pek çok seçenek yer alıyor. Az önce zaten Google Chrome'dan aktarmıştık. Bir daha aktarmamıza gerek yok ama burada kullanmanız gereken yine burada gördüğünüz aktar butonu. Aktar butonuna bastığınızda başarıyla tamamlandı menüsü geliyor. Burada tamam dediğinizde artık Google Chrome'da kullandığınız tüm ayarlar Yandex browser'ınızda da var. Daha sonra dilediğiniz gibi isterseniz buradaki sık kullanılan menülerinden en sık kullanılan sayfaya gidilir ve adres satırına dilediğiniz adresi yazabilirsiniz. Yandex Browser'ın kurulumu bu şekilde. Sizinle başka bir nasıl yapılır videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.